Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükler aynı görevde kullanılmıştır? Arkadaşlar sözcüklerin görevleri ya da türleri sorulduğunda akla şunlar gelmelidir. İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, fiil ve fiilimsi. Yani sözcükler cümlelerde bu görevlerde yani bu türlerde kullanılmış olabilir. Görev ile tür genellikle aynı şeydir arkadaşlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. Sanatçının diğer eserleri de estetik yönden zengindir. Şimdi burada geçen diğer sözcüğü işaret bildiren bir sözcüktür. İşaret sözcükleri isimlerden önce gelip onlara sorulacak hangi sorusuna yanıt verdiğinde işaret sıfatı olur. Hangi eserleri? Diğer eserleri. Dolayısıyla diğer sözcüğü burada işaret sıfatı görevindedir. Yazarın kendi anılarını hikayeleştirdiği bir hikaye kitabı da var. Şimdi bu cümlede geçen kendi sözcüğü bizim dönüşlülük zamiri diye adlandırdığımız bir zamirdir. Dolayısıyla bu seçenekteki cümlelerden birindeki sözcük sıfat, diğerindeki sözcük ise zamirdir. Bu seçeneği geçtik arkadaşlar. Kimileri hayatın hep olumsuz yanlarına odaklanır. Şimdi kimi sözcüğü net bir anlam bildirmediği için belgisiz bir sözcüktür, bazı anlamına gelir. Belgisiz sözcükler ya belgisiz sıfat ya da belgisiz zamir görevinde kullanılır. Belgisiz sözcükler çekim eki alınca belgisiz zamir olur. E, kimi sözcüğünde onların anlamını veren iyelik eki var, yani çekim eki var. Dolayısıyla kimileri sözcüğü burada belgisiz zamir görevindedir. Bazen bir çocuğun gülüşünde buluruz gerçek mutluluğu. Şimdi bir çocuğun ifadesindeki bir sözcüğü arkadaşlar net bir anlam bildirmemektedir. Yani herhangi bir anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bu bir belgisiz sözcüktür. Belgisiz sözcükler isimlerden önce gelip onlara sorulacak hangi, ne kadar ya da kaç sorularından birine yanıt verince belgisiz sıfat olur. Hemen sorumu soruyorum. Kaç çocuğun? Bir çocuğun, yani herhangi bir çocuğun. Dolayısıyla bir sözcüğü burada belgisiz sıfat görevindedir. Bu seçeneği de geçtik. Çünkü cümlelerin birindeki altı çizili sözcük zamir, diğerindeki ise sıfattır arkadaşlar. İnsanın sınırlarını belirleyen şey kendi algısıdır. Arkadaşlar şey sözcüğü daima belgisiz zamir görevinde kullanılan bir sözcüktür. Hayattan ne istediğini bilen hayatı kontrol eder. Şimdi ne sözcüğü bir soru sözcüğüdür. Bu soru sözcüğü cümlelerde farklı görevlerde yani farklı türlerde kullanılabilir. Ne sorusu cümlelerde nasıl ya da hangi anlamlarından birini karşıladığında soru sıfatı olur arkadaşlar. Soru sıfatı. Bu sözcük niçin anlamını karşıladığında ise soru zarfı olur.
Bu durumda soru zarfı olur. Ne sorusu nasıl, hangi ya da niçin anlamlarının hiçbirini karşılamadığında, yani bunların dışında kullanıldığında ise soru zamiri olur. Şimdi bu cümlede geçen ne sözcüğü nasıl, niçin ya da hangi anlamlarından birini karşılamadığı için bu bir soru zamiridir arkadaşlar. Zaten bir soruya vereceğimiz cevap isim ya da zamir ise o soru kesinlikle soru zamiridir. Mesela buradaki ne sorusuna mutluluk yanıtını verelim. Hayattan ne istediğini, yani mutluluk diyelim, mutluluk istediğini. Cevabımız bu olsun. Mutluluk yanıtını verirsek yanıtımız bir isim olur. Bir soruya verilecek cevap isim ya da zamir ise o soru kesinlikle soru zamiridir. Dolayısıyla C seçeneğindeki cümlelerde altı çizili ifadeler zamir görevindedir. Bizim cevabımız C seçeneği olur. Diğer seçeneklerimize bakalım. Her işin kendine özgü zorlukları olacaktır. Arkadaşlar her sözcüğü daima belgisiz sıfat görevinde kullanılan bir sözcüktür. Zaten kendisinden sonra bir isim var gördüğünüz gibi. Şimdi buna sorulacak kaç sorusu her sözcüğünü bulduracaktır. Kaç iş, her iş. Dolayısıyla bu bir belgisiz sıfat. Kendi ayakları üzerinde duramayan yıkılmaya mahkumdur. Kendi sözcüğü de bizim dönüşlülük zamiri dediğimiz sözcüktür. Dolayısıyla buradaki sözcüklerin türleri farklı oldu. Nasıl bir duygu insana sayfalarca mısra yazdırabilir? Nasıl sorusu isimlere yöneltildiğinde daima arkadaşlar soru sıfatı olur. Zaten bu sorunun soru sıfatı olduğunu şöyle anlayabiliriz. Buna cevap verelim. Cevabımız bir sıfat tamlaması olursa nasıl sorusu burada soru sıfatı olur. Örnek cevabımız şu olsun. Güzel bir duygu. Güzel bir duygu. Duygu isim, nasıl duygu? Güzel. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı, yani ortaya bir sıfat tamlaması çıktı. Dolayısıyla nasıl sorusu bu cümlede soru sıfatıdır. Şiirsiz bir hayatın eksiksiz olabileceğini kim söyleyebilir? Şimdi buradaki kim sorusu soru zamiridir. Çünkü buna vereceğimiz cevap ya bir isim olacaktır ya da bir zamir olacaktır. Buna ben diyebilirim veya Ahmet diyebilirim. Ali, Ahmet, Mehmet, Ayşe diyebilirim. Vereceğim cevap ya bir kişi zamiri ya da bir isim olacaktır. Bir soruya verilecek cevap isim ya da zamir ise o soru kesinlikle soru zamiridir. Dolayısıyla bu seçenekte birinci cümlede soru sıfatı, ikinci cümlede soru zamiri var. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.